Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Doğruda açılara devam edeceğiz arkadaşlar. Öğretici test biri çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. O B A O D'nin açıortayı ve iki tane açı arasındaki fark kırk sekiz olduğuna göre B O C açısı kaç derecedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradaki açımıza alfa diyelim. Şuradaki açımıza da beta dersek O B açıortay olduğundan dolayı buradaki açımız da alfa artı beta olacaktır. Şimdi iki açı arasındaki fark kırk sekiz. Bunu bulup e, denklem çözersek A O C açısı arkadaşlar dikkat ederseniz iki tane beta artı bir tane alfa eşit. Eksi C O D açısını çıkartacağız arkadaşlar. Bu da alfa eşit ve bu da kırk sekiz. Eksi alfa ile artı alfa birbirini götürdü. iki beta'nın değeri kırk sekiz ise beta buradan yirmi dört derece olarak bulunur. B O C açısı arkadaşlar isteniyor bizden. Dikkat ederseniz B O C açısı da beta olduğundan dolayı doğru cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz arkadaşlar şu şekilde. İki tane açıortayımız var. Birincisi arkadaşlar O E açıortayı. O da A O C açısının açıortayı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi şuradaki açıya alfa dersek şuradaki açımıza da beta diyelim. O E açıortayı olduğundan dolayı şuradaki açımız da alfa artı beta olacak. Şimdi diğer açıortayımızı kullanırsak o da O D açıortayı. Üst tarafı arkadaşlar iki beta bir tane alfa eşitse alt tarafı da iki tane beta, beta bir tane alfa olacak. Alfamız var, o zaman şuradaki açımız iki beta eşit. Şimdi A O B açısından arkadaşlar toplamda bu açı dört tane beta iki tane alfa eşit. Ve bundan arkadaşlar biz A O C açısını çıkartacağız. A O C açısı da arkadaşlar iki alfa iki beta. iki alfa iki beta. Bunu çıkartınca bunun değeri arkadaşlar elli altı olarak verilmiş. Çıkartma işlemini yaparsak alfalar birbirini götürür. iki tane beta kalır. Bu da elli altı. O zaman ikiye böldüğümüzde beta'nın değeri yirmi sekiz olarak bulunacaktır. E O D açısı sorulduğundan o da beta eşitti. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Dördüncü sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün üç katından yirmi fazla olduğuna göre bu açılardan büyüğü kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar iki tane açımız var. Küçük olana alfa dersek büyük olan küçük olanın üç katından yirmi fazla, yani üç alfa artı yirmi olacak.
Ve bunların toplamı, bütünler açıların toplamları da yüz seksen derece olduğundan dolayı biz bunları toplarsak arkadaşlar bu da yüz seksen diyeceğiz. Toplamda dört tane alfa artı yirmi eşittir yüz seksen. dört tane alfa eşittir yüz altmış. Alfa buradan kırk derece olarak bulunur. Bizden büyük açının derecesi soruluyor. Küçük açı alfaydı arkadaşlar. O zaman büyük açımız yüz seksenden kırkı çıkarttığımız zaman yüz kırk derece olarak bulunacaktır. Doğru yanıtımız Edirne'dir. Beşinci sorumuz arkadaşlar. D bir ile D iki paralel. Ee, bazı açıların değerleri bilinmeyen olarak verilmiş. Beta iki beta, alfa ve iki alfa olarak x kaç derecedir diye soruluyor. Paralel iki kol arasındaki açıların toplamı yüz seksendi. O yüzden şu açı yani üç beta ile üç alfanın toplamı yüz seksen derece olacak. Buradan üç ile sadeleştirdiğimiz zaman alfa ile beta'nın toplamı altmış derece olur. Şimdi şuradaki üçgende iki tane alfa iki tane beta'nın değeri yüz yirmidir. O yüzden şuradaki açımıza altmış derece kalacaktır. Ters açıdan x'in değeri de altmış derece olarak bulunur. Doğru cevabımız Bursa'dır. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. D bir ile D iki doğrusu paralel. İki tane açımızın değerleri verilmiş seksen ve yüz yetmiş derece. Açıların oranı beş bölü altı. F K T açısı kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar. İstenilen yer şuradaki açı değeri. Şimdi oran beş bölü altı. Biz bunu beş x'e altı x yapacağız. beş x olan açımız arkadaşlar K F E. Şuradaki açı değeri beş x'e eşit. K T L o da şurası, bu da altı x'e eşit. Şimdi iç ters açıdan şu soru işaretinin olduğu açıda arkadaşlar burası altı x ise burası altı x'e eşit. Bizim bulmamız gereken açı değeri altı x olacak. Yine aynı şekilde burası beş x iken iç ters açıdan burası da beş x eşit olur. Bu açıyla şu açımız birbirine eşitti. Burası da beş x olur. Şimdi şu uzunluğu uzatırsak paralelliği kullanabilmek için şu yüz yetmişin yan tarafı on derece. Yöndeşlikten dolayı şuradaki açı değerimiz beş x. İki tane iç açının toplamı beş x ile onun toplamı bir dış açı eşit olacak seksen. beş tane x'in değeri yetmiş. X de buradan on dört derece olarak bulunur. altı x'i bulacaktık. altı çarpı on dörtten doğru cevabımız seksen dört derece olarak bulunur. E şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.